Sakarya Hendek doğumluyum. Anadolu Lisesi mezunuyum. Sakarya Üniversitesi Makine Mühendisliğinden mezun. Çok kıymetli hocalarım var bizim üzerimizde emeği olan. Onlara öncelikle hepinizin huzurunda teşekkür ediyorum. Aynı zamanda Milliyetçi Hareket Partisi Sakarya İl Yönetim Kurulu üyesiyim. E, bu köşe yazarlığı işine girmeden önce e, şöyle bir hevesimiz vardı. Bu aslında her Türk insanında olması gereken e, ve olması gerektiğini düşündüğümüz bir şeydi. Biz e, Kur'an'ı, sünneti e, ve milli bilinci olan nesiller yetiştirmek hedefinde olan insanlarız. Öyle olmalıyız. E, yazılarımızla, görüşlerimizle, yaşantımızla insanlara bunları anlatabilmek, bunları ulaştırabilmek, bu gözle insanları e, farkındalık yaratabilmek adına e, çalışmalar içerisindeyiz. E, yazılarımda genellikle bu konulara eğiliyoruz. Hiçbir şekilde e, hiçbir hesabın içinde olmadan sadece hakkı e, batıla üstün tutabilmek adına bir mücadele içerisindeyiz. E, ben Haber Hendek sitesine bize bu imkanı verdiğinden dolayı e, Mehmet Kayıs Bey'e e, ve emeği geçen bütün arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. E, bu haber sitesinde birlikte e, yazarlık yaptığımız arkadaşlarımıza da başarılar diliyorum. Teşekkür ederim.